Annesi tarafından biberonuna tiner koyularak zehirlenen iki yaşındaki Yunus Emre Çiçek isimli bebek, elli gün sürdürebildiği yaşam savaşını dün kaybetti. Bebeğin hayatını kaybetmesinin ardından gözaltına alınan yirmi üç yaşındaki anne Dilek Çiçek tutuklanarak cezaevine gönderildi. Anne verdiği ifadede biberona tiner koyarak bebeğine içirdiğini itiraf ederken, "Ben de intihar edecektim ancak başaramadım" dedi. Kırıkkale'de yaşayan yirmi üç yaşındaki Dilek Çiçek, iki bin yirmi iki yılında kırk altı yaşındaki Yılmaz Efe'den evlilik dışı bir çocuk dünyaya getirdi. Yunus Emre ismini verdiği bebeğe iki yıl boyunca tek başına bakan Dilek Çiçek, birkaç ay önce İstanbul Beyoğlu'nda yaşayan üvey ablasının yanına geldi. Bebeğiyle birlikte ablasının yanında kalan Çiçek, yirmi altı Eylül günü bebeğinin biberonuna tiner koydu. Tineri içen bebek bir süre sonra fenalaşınca Dilek Çiçek ve ablası tarafından hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakıma alınan Yunus Emre bebek elli gün sonra hayatını kaybetti. Bebeğin zehirlenerek öldürüldüğünün tespit edilmesinin ardından anne Dilek Çiçek ve baba Yılmaz Efe dün akşam saatlerinde gözaltına alındı. Çiçek ifadesinde ablasının evinde oldukları sırada biberona tiner koyarak bebeğine içirdiğini itiraf etti. Tineri bebeğine içirdikten sonra kendisinin de intihar etmek istediğini söyleyen Dilek Çiçek, ancak başaramadım dedi. Anne ayrıca kendisine de bebeğe de kimsenin sahip çıkmadığı için bunalıma girdiğini söyledi. Baba Yılmaz Efe ise Dilek Çiçek'in psikolojisinin bozuk olduğunu, bebeğin annesiyle birlikte yaşadığını, yaşanan olaylardan haberi olmadığını söyledi. Alınan ifadelerin ardından anne Dilek Çiçek, kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Baba Yılmaz Efe ise adli kontrol tedbirleri uygulanarak serbest bırakıldı.